Bir alim, bir mürşit ve etkili bir devlet hizmetkarı. Van Bahçesaray ilçesi Arvas köyünde medfun olan Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Bitlis Tatvan üzerinden Hizan ve daha sonrasında Van Bahçesaray ilçesinin Arvas köyüne geldik. Seyyid Fehim Arvasi Hazretlerinin mübarek kabirlerini ziyarete geldik. 1825 yılında bu köyde doğdu. Doğup büyüdüğü bu topraklarda bulunan medreselerde ilim tahsilini ilerletti ve bir süre sonra Cizre'ye giderek Şeyh Halidi el-Cezeri Hazretlerinin ders halkasına katıldı.
Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri buradaki tedrisatını tamamladıktan sonra amcasının oğlu olan Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretlerinin vesilesiyle Hakkari Şemdinli'de bulunan Tahai Nehri Hazretlerine intisap etti ve burada tedrisatına devam etti. Çok zeki olduğu için Tahai Nehri Hazretleri başkasının 6 ayda aldığı mesafeyi Seyyid Fehim 24 saatte aldı diyerek ifade ediyordu. Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesi ışığında büyük hizmetler sundu. Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri yetiştirdiği talebeleri, evlatları ve ailesinden birçok ulema ile birlikte Hamidiye alaylarında görev yapmış ve Ermeni çetelerine karşı önemli başarılara imza atmış bir kahramandır. İrşad hizmetleriyle de birçok toplumsal meseleyi çözmüş ve Sultan Abdülhamit Han tarafından 3. mertebeden Mecidiye nişanı kendisine takdim edilmiştir. Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri öyle etkili bir devlet adamıydı ki bu bölgede yaşayan tüm Kürt aşiretlerin devlete bağlılıklarını sağlamış ve bağlı olanların da biatlerini kuvvetlendirmiştir. İşte bu devlet çalışmalarının neticesinde Arvasi ailesiyle birlikte bütün bu aşiretler hem bu bölgede Ermeni çetelerinin saldırılarında hem de Çanakkale Savaşı'nda aziz vatanımız için mücadele etmişler, destan yazmışlar ve canlarını feda etmişlerdir. Geçen seneki programımızın 5. bölümünde sizlerle paylaştığımız Ermeniler tarafından pusu kurularak kalleşçe şehit edilen Van Müftüsü Muhammed Sıddık Arvasi Hazretlerini yetiştiren babası Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri'ydi. O kahraman şehitlerin ve gazilerin ve özellikle bu topraklarda 1895 yılında rahmeti Rahman'a kavuşan Seyyid Fehim Arvasi Hazretlerinin ruhlarına El Fatiha.